Evet, merhaba çocuklar. Bugün yeni bir dersle karşınızdayım. İlk kez uzaktan eğitim yapıyoruz sizinle. Sizi çok özlediğim için ve derslerden geri kalmanızı istemediğim için böyle bir yönteme başvurdum. Umarım sizin için de benim için de faydalı olur. Baştan söyleyeyim, takıldığınız yerde hemen videoyu duraklatıp orada üzerinde inceleme yapabilirsiniz. Anlamadığınız yerleri aile bireylerinize sorabilirsiniz. Bugünkü konumuz alfabe olacak. Olabildiğince açık ve anlaşılır anlatmaya çalışacağım. Siz de defterlerinize, notlarınızı alın, acele etmeyin. Duraklatıp kalemi, kağıdı elinize alıp geçirebilirsiniz. Hiç acele etmeyin. Evet, harf bilgisinden başlayacağız. Daha önceden bunu defalarca işlemiştik. Harf bilgisinin ilk konusu alfabemiz. Alfabemizi öğreneceğiz. Alfabemizi biliyorsunuz. A'dan başlayıp Z'ye kadar giden A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Siz de videoyu geri alıp benimle beraber sayabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken noktaları ben kırmızıyla işaretlemiştim. Şöyle tekrardan göstereyim. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Bunları kırmızıyla işaretlememin bir sebebi var. O da aşağıdaki açıklamalarda saklı. Birinci açıklamamızda alfabemizde 29 tane harf vardır yazdık. Bazı yerler silinmiş. Şöyle daha net bir şekilde sizlere göstereyim. Bu kartonu kendim yaptım. O yüzden şu kenarları yapışkan olduğu için biraz kabarık kaldı. Bütün imkanlarımı zorladım sizler için. Malum sokağa çıkma durumumuz pek fazla yok. Alfabemizde 29 tane harf vardır çocuklar. Saydığınız zaman birden 29'a doğru gidersiniz. Bu sıra hiçbir zaman değişmez. A'dan başlar, Z'ye kadar devam eder. Bunlar içerisinde kırmızıyla yazdıklarım 8 tane ünlü harf dediğimiz harflerdir. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Onları şuraya küçük harflerle yazmak istiyorum. Hatta kırmızı kalemle yazayım sizin için daha açık ve anlaşılır olsun. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. 21 tane de ünsüz harf vardır. Yani ünlü harfleri yazdığımız zaman geriye kalan, bunları çıkartırsak geriye kalan mavi harflerle, mavi kalemle yazılmış harfler ünsüz harfler olarak kabul edilir. Burayı defterinize geçirebilirsiniz. Bu yüzden videoyu duraklatmanız yeterli. Ben o yüzden şimdi